Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Can can kral.
Jojo Craft'ın yepyeni bölümündeyiz. Jojo Craft'ta kaldığımız yerden ekiple devam ediyoruz.
Yeah.
Joker Chat! Bir dakika.
Lay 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 lay.
Craft. O.
<laughs> Bir, iki, üç. Muhtar Burak.
Doktor Burak Muhtar.
Muhtar Buğra. Allah sizi etsin muhtar. Benim videomdayız oğlum. Benim muhtar. Sevgili ekran başındaki benim sevgili John John halkım. Sizlersiniz benim halkım. Buradaki insanlar sadece piyon. Ama gerçek halk şu anda ilk gösterimde çete yazan.
Ne?
Gerçek halk şu anda yorumlara yazan. Gerçek halk şu anda bu videoya elli bin like yapmak isteyen halk. Like'ı. Oylamada piyonlar veriyor. <laughs> Seni var ya vuruyor çocuk. Beni gaza gelmişken o kadar şey yapma. Arkadaşlar ben her bölüm like'ı arttır, arttırırken nasıl her bölümde like düşüyor Burak? Bana bunun matematiğini yapabilir misin? Söyle bakayım.
Kardeşim çünkü sen kötü bir insansın.
Ya ben kötü... Bir saniye mod düşürenlerden kaçıralım. Melis!
Sen kötüsün.
<laughs> Ben...
Ay.
Kötülük timsalisin. Timsah.
Arkadaşlar eğer John John Craft videolarını düzenli izliyorsanız üç kez öldürüldüm.
Timsah.
Tam da bu şahıs tarafından. yüz level'ım vardı, yüz level'ım gitti.
Oo!
Şu anda hepiniz biliyorum mu...
Şu an tahrik oluyorum burada yine.
Mesela mesela ben tahrik etmeseydim Burak seni öldürmezdi.
A, a, o, o beni... Ha, hadi hadi vursana. Vursana, vuramazsın. Sen de o kadar
Bak tahrik
Hayır yapma.
yiğitlik yok.
ediyor, tahrik ediyor, tahrik ediyor.
Sen de o kadar yiğitlik yok. Neyse arkadaşlar geçen...
Hayır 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 hayır
Yapma!
Hayır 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 Burak yapma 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 Burak Burak sakin ol sakin ol.
hayır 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 hayır
Öldür lan!
Ee,
Öldür!
hayır
Öldürmezsen adam değilsin.
ee, sakin ol.
Setini
hayır
Öldürmezsen.
Sakin ol sakin ol.
çıkartmış bir de öldürürsün diye.
çekil çekil çekil
Öldür.
Sakin ol sakin ol.
çekil
Öldürmezsen adam değilsin. Hadi
Sakin ol Burak Burak
çekil hayır hayır.
öldür.
sakin ol.
Arkadaşlar olaya müdahale ediyorum, bir dakika. Bir dakika.
Polis yok mu?
Polis geldi, evet.
Oo polis mi?
Burak hadi yürü karakola.
Ya
Oha oha
Yürü karakola.
hayır, bir dakika bir dakika.
Yürü
oha.
Şimdi değil. Şimdi şimdi değil.
karakola.
Şimdi değil.
Karakola yürü karakola hadi hadi.
Ben mi? Arkadaşlar satılmış John John Craft yorumlara istiyorum. Adam bana saldırıyor, beni almaya çalışıyor içeri.
Hayır ya, ikinizi de götüreceğim, karakola
Nasıl bir insansın? Beni
İlk
götüreceğim.
almaya kalk.
Burak yürü.
öldürenin kim olduğunu herkes biliyor.
Burak yürü.
Şu an
Yürü git lan.
Yürü.
güçlü oh kız vurma.
Zor kullanmak zorunda bırakmayın.
Tamam bir dakika bir dakika.
Ya dayak yiyoruz.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi direkt videonun başına karakolluk olmayalım. Gelin bakayım benimle birlikte. Ben bu bölümde propaganda yapacaktım arkadaşlar.
Tamam iyi, öldürüm yoksa bekliyoruz.
Ee, biliyorsunuz ki haftaya John John Craft muhtar seçimi.
Melis.
Oğlum buraya ne oluyor? Muhtar olduğum zaman ilk yapacağım şey.
Melis abla sıra sende.
İyi.
Ya, güvenlik bende, sakin olun.
Bir şey diyeceğim. İlk muhtar olacağım zaman yapacağım şey buraya ışıklandırma olacak. Bak ilk vaadimi veriyorum. Bence daha güzel.
Kesin oldun ya.
Ya bir kesin sessiz.
Aynen
Benim oyum
Bekle.
aynen
Burada
Cacat'a.
oldun ya aynen.
bekle bekle bekleyin.
Ben Cacat'a oy veriyorum.
Burada bekleyin. Burada bekleyin. Bir saniye bir yatıp geleceğim. Burada bekleyin. Bir dakika. Hiç. Arkadaşlar o kadar John John Craft yazıyorsunuz yorumlarıma. Like atmıyorsunuz. elli bin like gelmiyor ya.
Ah!
E, elli bir şey diyeceğim.
Bombardımanı.
Eğer haftaya elli bin like gelmezse video gelmiyor.
Like beni.
elli bin like yoksa bunu hiçbirinizi attırmıyorum. Server'ı kapatıyorum. Kapattım.
Hayır!
Evet arkadaşlar
Hayır!
Düdük nereye
Neyse.
Hayır hayır
kapatıyorsun lan?
Doğru.
kapatma kapatma.
Böyle muhtar mı olur?
<laughs> Tamam neyse.
gördüğünüz gibi böyle de kötü bir insan bu.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Like atarsanız beni mutlu edersiniz. Bugün ilk propagandamı yapacağım. Gelin benimle birlikte arkadaşlar. Herkesin gerçek yüzünü göstereceğim. Bakın şimdi.
Oha!
Daha
Yine mi?
Gel, Bur
olacak.
Ya yine kötülük şeyleri yapmaya başlamış ya.
Oğuz gel bakayım buraya. Oğuz bakıyoruz. Hebele hübele dolaşıyor. Param yok diyor. Paraları kazı kazanda yiyor.
Ne?
Sen Nerede lan benim bin lira?
Yuh.
Bin liram nerede?
Allah seni kahretmesin.
Açıklama yap. Açıkla.
Hain.
Bin lira nerede?
Hı.
Bin lira nerede? Bin liram nerede?
Benim param yok.
Yalan söylüyor.
Param yok. Oğlum.
Can bile veremedi. Yüzsüz adam.
Arka bir şey diyeceğim. Halkımız gördü değil mi? Buna kimse oy vermeyecek.
Evet evet evet
Fark.
Vallahi hortumcu oldu.
vermem ben buna.
Yok.
Tüh, yazıklar olsun.
Tü tü.
Aa.
Gel.
Rezil rezil herif.
Gelin arkadaşlar, ikinci şeyi gösterelim size. Bu çok, buna şok olabilirsiniz. Ben bu bunun kaydını da koyacağım videoya.
Allah Allah.
Tavuklara minnoş der, kayıtlar kapanınca tavuk eti yer.
Ne? Yalan, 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 yalan,
Videosunu koyayım. Vid- videosu.
Açıkla bunu.
iftira,
Hayır,
Şu anda videoyu
iftira.
bu kadar da rezillik olamaz.
izliyorsunuz arkadaşlar. Ben buraya kaydı aldım.
Hayır, iftira.
Gerçekten kaydı aldım.
Yazıklar olsun.
Tavuk
Yazıklar olsun.
İftira.
Bu kulaklar neler duydu?
tavuklar yüzünden Ba <laughs> İftira diye bir şey.
İftira, iftira. Sen sahtekar olmuşsun, iftiracı olmuşsun.
Hayır, videosu da var.
Oy verecektim sana, vermeyeceğim.
Videosu da var. Videosu
Püh.
Hilal'in evinde tavuk tüyü buldum geçen, açıklıyorum, yazıklar olsun.
da var.
Ne?
Ne?
Burak, hayır ya, yalan,
Gerçekten mi?
Koca insan,
Yuuu.
iftira.
ne biçim insan bu?
Sahtekar Hilal. Dolandırıcı Oğuz.
Bir de biz bunu polis yaptık.
<laughs> Dolandırıcısı bundan sonra.
Bak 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 evinden evinden buldum evinden buldum gördün mü?
Ne?
Bak al.
Oha!
Ya.
Bak.
Hayır.
Abi evime giremiyorsunuz. Kendi evinizdir o. Yalancı ya.
Sus be.
Kapından
Kapı
Öldürmüş.
kapından buldu
açıktı kapı,
Arkadaşlar.
kapından.
tavuklar kapıyı açmış.
Arkadaşlar.
İftira, yalan, dolan.
Kaçmaya çalışıyorlardı orada.
Evet bak bu da diyor. Aferin Burak. Bu en büyük vaadim arkadaşlar.
Burak?
John John Craft'tan muhtar olursam, John John
İlk sen başlattın. <laughs>
Sattım seni, geçmiş olsun.
Craft'ta muhtar olursam arkadaşlar, sahipsiz kurtların tok yaşaması için, kemikleri ulu orta yere gömmemeleri için oylar Burak'a barınak yapacağım. Muhtar olayım, ilk işim barınak olacak. Nasıl?
Vallahi ayıp, vallahi ayıp bu terbiyesizlik yani.
Evet işte evet. Hiç tasvip etmiyorum böyle şeylere.
Ben benden bir oy kaybetti arkadaşlar.
Bana yalan
Ha,
Siz devam edin.
iftira
eksi bir.
Ya.
atarken.
Resmen köpek
Evet.
Arkadaşlar.
geliyor.
Emat.
Eksi.
Yuh, yazıklar olsun diyorum.
Ne eksisi oğlum, o kadar sahipsiz
Aa. Aa.
Burak
kurt var.
Gerçekten
Kaya
Yok.
yazıklar olsun bak
yu
Yazıklar olsun.
bak.
yu.
Ay, ta, ta,
Arkadaşlar
Köpekleri
ta, ta, bir dakika.
Ne biçim insansın?
Konuşturtmayın.
Emat'ı yedirmeyiz ulan.
Bir dakika. Yürü git lan, nasıl yedi? <laughs> Arkadaşlar.
Sen kimden izin aldın benim evime bunu asmak için?
Haklı haklı adam.
Hashtag, I, hashtag
Yo.
Yuh.
İran kurtları yaşasın.
Yuu Burak.
Propaganda her şeyse.
Reklam ücreti isterim.
Gelin arkadaşlar, gelin Burak oyunda için e, güzel afişimizi göstereyim size. Gel Burak'cığım. Eline çiğ köftesiyle aday olana değil, hakiki Akçaabat köftesiyle olana oy verin.
Evet, yine bana sokacak bir şeyler.
Arkadaşlar oylarınızı çiğ köftecilere değil, Akçaabat köfte getireceğim John John Craft'a. Bakın çiğ köfteyi bir...
Ay ne kadar mizahi, ne kadar komik.
Burak Kaya yu.
Ama ne kadar
Yuh, yazıklar olsun.
Şimdi bir şey diyeceğim.
olacak?
Yazıklar
Domatesler de
Bir
sana.
domates.
dakika, bir
Yu.
Çiğ köfteci
dakika.
Sen çiğ köfteyi nasıl ezersin?
Ali Usta'dan ne istedin? Yazıklar olsun
Yu.
Trabzonlular,
Ben
sana.
Trabzon, Trabzonlular yoruma bir yazsanıza bir cacata Trabzonlular.
savunmuyorum.
Bir yorumlara gelsenize Burak ve şey için.
Hadi
O
Arkadaşlar şehir ırkçılığı yapıyor, ne
oradan.
şehir
biçim
Oo
ırkçılığı.
Ama ne kadar olacak?
yu.
Ne kadar olacak fiyatı?
Türkiye'nin her yeri bizimdir. Yu.
Arkadaşlar çiğ köfte çiğ köfte yoğurmaktan muhtarlığa vakit bulamayacak bu adam.
memleketçilik yapıyor, toprakçılık yapıyor.
Siz de biliyorsunuz. Ben de
Kardeşim ben istifa ettim, çekildim.
Akçaabat köftesi beş dakika mı sürüyor? Yu.
Akçaabat köftesini ben Akçaabat
Yoğurmadan köfte yemek istemiyorum.
Çekilirim ben bu adamı oradan.
ben Akçaabat köftesini Körfez köfte, köfteden getireceğim Akçaabat'tan.
Konuşmasın daha fazla.
Sponsor için teşekkürler.
O bile reklam yapıyor.
<laughs>
Yu.
Yazıklar olsun.
Yuu, sponsor almış yuu.
Ya, neyse arkadaşlar, bunu da geçen gün çek.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Tamam Oğuz.
Yürü be.
Bundan sonra Oğuz ne oluyor lan? Sıradakini gösteriyorum. Arkasına saklandıkları maskeleri düşürmek için, gerçek yüzlerini görebilmek için oylar Burak'a.
Kafamı koparmış.
Geçen gün mas...
Kafamı koparmış.
Haklı, doğru söylüyor.
Arkadaşlar maskenin gerçek yüzü geçen elimde duruyordu.
Buğra ters maskeyi ellemiş, yazıklar olsun.
Hayır.
Alın görün, görün arkadaşlar. Görün arkadaşlar.
Arkadaşlar geçen ma- Aha çıkardı. Bakın yine çıkardı.
Lan akça parça bir çocukmuş bu.
Ha, ne oldu?
Ulan.
Ya ne oldu?
İyi, bu tip ne?
Kanka geri tak. Kanka Allah aşkına.
Lan bu kim oğlum? John John Craft'ta biri gelmiş.
Geri, geri tak. Geri tak oldu.
Tamam tamam taktım taktım.
Arkadaşlar. E, düz maske Buğra hashtagimiz bu afişimizde görmüş olduğunuz gibi. Geçen düşürdü ve çok ağlıyordu. Bir şey olmayacak maske. Oyunu bana ver ve ne kadar güzel bir conconcraft olacağını gör. Gelin arkadaşlar.
Hayır.
Gelin. Şimdi John John Craft'ın
<laughs>
Konu kilit.
en büyük sorunu görmüş olduğunuz gibi hırsızlık. Ya hayır, kapama, kapama, kap kırın, beni kap.
Arkadaşlar bu şekilde propagandalara inanmayın. Cacatland'da son derece hijyenik şey, hallerde,
Haklı, doğru söylüyor.
Ta, ya bir şey diyeceğim.
son derece özgür bir şekilde köylülerimiz çalışmaktadır efendim. Ben onlara iş sağladım, aş
Cacat yaşasın cacatlar.
Adam haklı.
sağladım, ev sağladım, yer sağladım, güvenlik sağladım.
Yürü be Cacat be arkandayım.
Bunların dolduruşuna gelmeyin.
Ya be. Cacat bana.
Bunun gibi adamların dolduruşuna gelmeyin. Bunlar ortamı kendilerine bağladılar, kendilerine bırak.
Buğra'ya
<laughs> Ya.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu.
Sevgili e, Cacat'cığım, sen de propaganda yapacaksın. Seni engellemek istemiyorum ben de. Lütfen kırar mısın? Burada ben...
Cacatland'den elmas aldım gelmedi.
E, evet.
Aa, kim dedi onu?
Müşteri, müşteri, müşteri yorumları. Arkadaşlar bakın. Hırsızlık, kaçak köylü farmları son bulsun. Bakın bu fotoğrafı afişi yaparken bile Melis cebimden elmas çalıyor. Görüyor musunuz ayrıntıyı? Ayrıntıyı görüyor musunuz?
Montaj bunlar, montaj.
Kız afişte bile şey çal... Kızım afişte ne ara girdin de çaldın elması? Bak.
Hırsız hırsız afişi çalmamış Allah'tan.
Öyleyimdir.
Sen nasıl...
Yaparım bir şeyler.
Arkadaşlar kendini masum gösterenlere değil gerçekten e, masum olanlara inanın conconcraft halkı. Hashtag Cacatland kapansın.
He he he. He Buğra he.
Cacatland'i kapatmak mı? E kimden oy
He Buğra he.
Arkadaşlar eğer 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 muhtar
alacaksın? He?
İnsanların evinin barkının peşinde bu.
olursam
Ne biçim insan bu? Müteahhit Buğra.
Buğra'ya oy verecek var mı arkadaşlar?
bir şey diyeceğim halkım. Eğer ben muhtar olursam gerçekten ama gerçekten
Bize halkım demeye layık değilsin.
Halkın izleyicileri mi sadece?
size demiyorum.
Biz oy vereceğiz.
Benim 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 halkım şu anda videoya like atan, şu anda videoyu yorum yapan, şu an
Ya yalaka.
Bırak lan bu işleri.
chat'e yazan. Benim halkım o arkadaşlar. Neyse.
Aynen.
Oğuz bin lirayı almam, oyunu alırım.
Burak yapılarında kaçak kum kullanıyor.
Oğuz duydun mu? Oğuz.
Kaçak Nether'dan malzeme
Yuuu.
Ha
Ben de
kullanıyor.
ha efendim efendim.
kanka bin lirayı istemiyorum. Bak millet aç.
Kanka dolandırıcı.
E, bin lirayı.
Dolandırıcı olan kankam.
Bin lira mı? Ya bin lirayı
Hani paran yoktu
Benden
al al al
senin?
adam olmaz demiş.
köpeğin olsun. Al neredesin?
Hani paran yoktu? Hani paran yoktu lan?
Al al.
Ar ne oldu?
Allah!
on bin lira! on bin beş yüz lira! Ulan!
Ya bin, ben bin lirayla bir gün kahvaltı ediyorum canım, ver cüzdanımı ya.
Bu ne? Videonun başına flashback, videonun başına.
Videonun başına flashback girsin arkadaşlar. Bin lira nerede?
Hı.
Bin lira nerede? Bin liram nerede?
Benim param yok.
Yalan söylüyor.
Param yok. Oğlum.
Can bile veremedi. Yüzsüz adam.
Arka duydunuz, param yok diyordu. Şimdi on bir bin.
Oğuz açsanız pasta yiyin dedi.
Yalancı.
Ekmek bulamıyorsanız pasta yiyin
Yalancı.
Arkadaşlar neyse ben şimdi şey diyorum.
diyor.
Halktan olan insanlarla birlikte halkımız için çok güzel bir yapı yapmaya gidiyoruz.
Muhtarım.
Ee, bir gidelim oraya, geri gelelim.
Muhtarım.
Efendim canım.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Build yapacağız dedik. Halk için dedik. Bak kaç kişi kaldık. Gerçek halk burada.
Ya ya.
Diğerleri gitsin. Kazı kazan oynasın.
<laughs>
Param yok desin. Diğeri yüz level'dım arkadaşlar. Bu oyunda yüz level'ken öldürüldüm. Cacat şahit geldi.
Yürü be Burak'a, yürü be Burak'a.
Video dışında bana ne dedi bu çocuk biliyor musun? Canım arkadaşım dedi. Gel dedi benim köylülerden dedi. İstediğin kadar şey al.
Ay.
beş yüz level yapayım dedi sana.
Aynen öyle dedim.
Adam gibi adam.
Aynen öyle dedim.
Bunu diyeceğim aklıma.
Aa, ne ne beş yüz mü?
E, hatta altı yüz dedi. Demedin mi kanka?
<laughs> Yok bin dedim ben.
<laughs> De.
Ne?
Aslında sen yanlış anlamışsın.
Bir... Aa ben...
Dedim o kadar da kazıklanmaz insan yani. Bir, biraz daha insaflı şey sayı söyle.
İki dakika adamsın dedik, gördünüz direkt adamlıktan çıktı. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben halk adamı olduğum için görüyorsunuz küreğim yok. Ben bütün her şeyimi dün gittim deli gibi. Allah razı olsun. İşte arkadaş.
Bende de yok, bir dakika.
Arkadaş dediğim böyle olur. Arkadaşlar şimdi buraya halkımız için ne yap? Bir şey diyeceğim, direkt buraya yapsam çok mu kapalı olur yol ya?
A- aslında gel gel Buğra, bence şuraya yapalım. Ben şurada bir deneme şey bu, buraya yaparsak güzel olur.
Buraya mı istiyorsun? Ha, bir şey diyeceğim.
Buraya bir deneyelim.
Evet evet tam burası olsun.
Ee, halkım buraya istiyorsa tabii ki de yaparım halkım için. Biliyorsunuz ki ben halkın adamıyım. Arkadaşlar şu an chatte deli gibi Muhtar Buğra yazıyorlar değil mi Melis? Oyun bana. Melis söyle bakayım.
Yorumlara da yazıyorlarmış gibi geldi bana.
Ee, Yani
Melis söyle bakayım. Oyun kime Melis? Melis.
tamam tamam sana oy vereceğim.
Ee, arkadaşlar eğer bir şey diyeceğim. Bu Cacat ikinizin bir oy olacak. Yani ikiniz bana oy veriyorsunuz.
Oğlum bir dakika, ben onu çok merak ediyorum. Ne olacak acaba orada? Biz bir de Melis'le kendi aramızda kime oy verelim diye bir oylama mı yapacağız?
Ben de çok...
E, bence yapmanız gerekiyor.
Evet evet.
Yani öyle gibi
Ya
<laughs>
gözüküyor yani.
direkt şunu yapacaksınız. Buğra'ya oy veriyoruz diyeceksiniz ki hiç kavga mavga gürültü kalmayacak.
Evet evet diyecek o da.
Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar.
Veya şey, bizim oy, hangimizin oy vereceğini siz oylayarak seçin.
Ha, yorumlarda olsun.
Nasıl fikir? <laughs>
Arkadaşlar şu an chat'e deli gibi Buğra K'ya oy verin yazıyorsunuz. Hadi bakayım.
Oo.
İlk gösteride şu an arkadaşlar bence Muhtar K.
Muhtar K.
Melis gel bakayım, boş durma. Neredesin? Neredesin? Ha?
Buradayım.
Ha? Ben sana boş mu duracaksın dedim. İşine geldiği zaman çalıp gidiyorsun.
Aa.
Al şunları beş kat çık yandan. Hadi bakayım.
Çok haklı bu arada.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yemin ederim Cacat'la ikimiz biz bu seride dolandırıcıyız diye geçiniyorduk. Bu kız gelene kadar...
Biz çalıştık en son ya.
Ya hayır.
Sonra bu çalışma... Aa.
Bir şey diyeceğim. Hayır, bunu görene kadar dolandırıcı yokmuş John John Craft'ta. Harbi aradığımız dolandırıcı buradaymış. Melih.
Hayır aslında öyle biri değil o.
<laughs>
Öyle gösteriyor da olabilir bence. Öyle düşünün.
Ben direkt öyle birisi. Emat sen ne yapıyorsun?
Kriterlerimizi tam olarak karşılıyor.
Öyle değil.
Ben çatı yapmak için malzeme yaptım kendime.
Emat... Gerek yok kardeşim. Ben dün gittim arkadaşlar deli gibi odun da topladım. Başka ne yaptım?
Yo,
Adam gibi.
Gitti.
Çalış
senin için değil zaten,
Bir şey
O kadar.
kendime
diyeceğim.
halkı için çalışan adam işte.
yaptım. <laughs>
Arkadaşlar bakın itiraf ediyorum Cacat'ın yanında. Cacat Land'den gittim. Şey buğday çaldım. Şu an ekranda görüyorsunuz. Hepsini kayda aldım. Çünkü ben şeffaf bir muhtarım.
Bir de kayda alıyor bir de. Bir de kayda alıyor. Sağ ol Buğra beni
Ama
Utanmaz birazcık ama
hiç yormadığın için. <laughs>
hayır, neden kayda aldığımı söylüyorum arkadaşlar.
neyse.
Şu an kaydı izliyorsunuz. Gittim Dedim ki John John'daki inekler ölmesin, hepsi yaşasın istedim. O yüzden ben de gittim inekleri çiftleştirerek öldürdüm. Ne kadar iyi niyetli bir insanım değil mi arkadaşlar? Bana bunu bir söyler misiniz ha?
Oğlum o zaman bir bana parasını vermen lazım onun. Sen bundan kâr amacı hiçbir şey yapmışsın.
Evet, ta, ta, kardeşim tabii ki de ne kadar borcum Hilal'cim, balta verir misin canım arkadaşım?
Ee,
Söyle.
Ee, sen, senin borcun, sen sen e, kalbini ver yeter sen bana ya.
baltam al. Ee, şey şimdi buraya sen ne yapıyordun?
Ya canım arkadaşı.
Ee,
Ee, halk kütüphanesi değil, şey yapıyorum. <laughs> Neydi onun adı? Allah'ım. Şey yapıyorum işte buraya.
enç basma yeri mi?
E, büyük büyük
Büyü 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 e, büyü evi.
Bak ben sana açacağım bura.
büyük. Ne atıyorsun Hilal'cim? Göster bakayım.
Büyülü ev.
Bak.
Baltamı al.
Oo, amatis balta ve birimlilik üç.
Vay.
Allah'ın cimrisi, beşli yok muydu sende?
Ne yapayım? Yoktu yani.
Ya ben uyuyordum, kaçırdım ya.
Şey, senin burayı yapmanı bekliyorum ben.
Dur dur onunla
Kaçır lan kız.
Yani.
yapma.
Ne? Hayır, bunları soyacağım ya.
Ha, tamam onunla niye soyuyorsun? Al.
Niye Hilal vermiş oğlum, beleş mal, bana ne, bitsin, vermeyeceğim
Ne fark?
<laughs> Oha!
ki ona. <laughs> Çok da umurumdaydı yani.
Ha, halkın halk ha, oylama oy oy kime oy versen acaba ya?
Halkın için.
Bir dakika.
Hilal sen benden başkasına bir oy vermeye kalktığın anda senin ifşaların var bende.
Kime oy ver? Maskeye versem oo dökül dökül bırak ama başka nelerim var?
Haber Hilal bir şey diyeceğim. Dökül dökül mü?
Ha.
Arkadaşlar bu videonun bir yerlerinde bir görüntü izlettireceğim size. Göreceksiniz. Sadece o kadar diyorum.
Ne?
Hilal oyun kime? Sen onu ilk önce bana söyle. Ha?
Ee, düşünme aşamasındayım.
Bence benim videoyu iz...
Cacat cacat.
Bir şey diyeceğim. Benim videoyu izledikten sonra bence fikri değişecek arkadaşlar. Yani öyle düşünüyorum. Hilal değişmezse
Umarım.
<laughs>
Fikri değişip kim olacak?
değişmezse Buğra olacak tabii ki de. Hepiniz bana oy verecek.
Hayır espri yaptım hani fikri.
Ya Emat arkadaşlar bekleyin, bir çatı yapıp geliyoruz.
<laughs>
Gençler görmüş olduğunuz gibi halkımızdan birlikte bu ildimizi bitirdik. Yardımcı olan herkese çok teşekkür ederim. Özellikle Melis Baba'ya çok yardımcı oldun. Diğerlerinin hiçbirisi bir şey yapmadı. Gel Melis.
Bu yapmadık mı?
Gel bunu hak e, Melis bunun için al bir tane makas hak ediyorsun.
Rica ederim, rica ederim.
Maskecim çıkar mısın?
Melis mi?
E, Hilal'cim sen de hak ediyorsun.
Ben hak etmiyorum. Ben istemiyorum senden bir şey artık.
Zaten vermeyecektim ki sana. E, e, Emat gel.
Yardım ettim insanlığımdan.
Arkadaşlar Conconcraft halkı için herkes bedava enç bassın diye muhtar adayı Buğra Kağan'ın, hazırsanız üç dediğimde kesiyoruz, ben ortadakini alıyorum. bir, iki, üç, kesin ipleri arkadaşlar. Hayır, hayırlı uğurlu olsun. Herkes burada ücretsiz bir şekilde enç basabilecek. Sadece lapisiniz yoksa burada tanesini bir liradan şey satacağım, lapis. Ama hayır, paralı değil,
Paralı.
Niye paralı?
yanınızda ya,
Be- bedava değil.
Güya ücretsiz arkadaşlar, güya
yanınızda yoksa
Aynen aynen.
ücretsiz.
parayla.
Yersen. Yersen ücretsiz.
Arkadaşlar paranız tam on kuruş yapıyorum.
Neden on kuruş değil?
Lapisin tanesi on
Oo, yine
Niye buraya
kuruş.
para istiyor.
gelene para vermiyorsun?
Ar ne diyorsun kardeşim? Ha, ne diyorsun? Ha söyle.
Buraya gelene para ver.
Niye vereyim? Sen senin dükkana girene veriyor musun?
Ben veriyorum kardeşim.
Tamam gidelim.
Veriyorum tabi.
Gidelim Burak Oyundan'ın dükkanına bakalım ne kadar verecek.
Gidelim. Hemen gidelim.
Hadi hadi gidelim.
Hemen gidelim kardeşim.
Arkadaşlar gelin bir gözünüz çöplük görsün. Gelin. Gelin bakayım.
Ulan yiyecek ekmeğim yok.
Çöplük mü?
Açlıktan koşamıyorum. Ne konuşuyorsun sen?
O zaman sen kime neyin parasını veriyorsun? Sen kime laf...
Ne? Ben bütün paramı tutuyorum. Şu anda... Ona çok param var lan şu an bir anda. Evet, o yemek de geldi.
Ya nasıl?
<laughs> Ha, ne istiyorsanız al.
Arkadaşlar burası Burak Oyundan'ı...
Cacat oylar cacata.
Ya siz ya.
Ben attım lan şeyi. Benim o.
Bir şey, bir şey diyeceğim.
Ekmek attım.
Bilal bizim Cacat'la aramızda başka bir sözleşme var.
Oğuz nerede? Oğuz sen benim şeyim o.
Geliyorum. Neredesiniz?
O kanka benim oduncunun yanındayız.
Neredesiniz? Geliyorum.
Oğuz benim bundan sonra şeyim olsun. Neydi onun adı?
Şeyin.
Politikamı destekleyen e, yatırımcım.
Dolandırıcı.
Yatırımcım.
Köle.
Yatırımcım bundan sonra Oğuz Aslan oldu arkadaşlar. Nasıl fikir?
Bak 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 para gör para bak izle izle izle
Vallahi benim oyum satılık. Kim daha çok karnını
Kanka
izle.
doyurursa.
Sen ticaretten anlamıyorsun anlamıyorsun bak.
kim daha çok karnını değil. Bir,
Çürük eti alıyorum. Bak hop bir tane. Gördün mü?
bir, bir kuruş kazandın.
Hadi bakalım.
Ne oldu?
Olsun para paradır.
Ya bak ben insanlara para kazandırıyorum. Sen ne
Hilal,
Ya.
yapıyorsun? Ordu mu?
Hilal, Hilal.
Şükret şükret.
Oyunu bana verirsen sana kaktüs veririm.
Ben sen montajcısın sen.
Oyunu
Ben sana oyumu hayatta vermem bundan sonra.
Aynen aynen vermiyoruz sana.
Yaz...
Kaybettin sen.
Sen gittin
Yazıklar olsun.
Kaybettin sen.
oğlum.
Bu muhtarlığı unutsan bu sene.
Emat'a da köpek dedin, o da gitti.
Aa, Burak kendi oylarını gömdün ya.
Muhtarlığı unutayım mı?
Geçmiş olsun sana diyorum.
Burak Muhtar oley!
Aynen.
Burak <laughs> lan
Ben
Sizi baya...
kalkının.
Burak da kabul etti.
ancak halk beni isterse aday olurum.
Maske de kabul etti. Bir Cacat bana Cici öldürüyordu. İftira atmadı. O yüzden Cacat'a oy vereceğim.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika.
Tavukları öldürüyor.
Yürü Beylal, yürü Beylal. Ben halkımın desteğiyle çıkacağım.
Ben ben bu bölümde
Böyle diktatörlüklerle, böyle dolandırıcılıklarla değil efendim.
Aferin aferin.
arkadaşlar ben bir tane Hilal'den bir tane havuç satın alıyorum.
Aynen böyle.
Aldım. Ee, şey diyeceğim size, neydi onun adı?
Ben otuz tane alıyorum.
Dükkanım kirlendi.
Ee, dükkanın temizlenmiştir sayemde.
<laughs> Bir tane değil, otuz tane.
<laughs> Arkadaşlar bu bölümde ben tavukçu açmak istiyordum. Ama sadece şey <laughs> kızım oyu, oy, oyu senden kaybettiğimi garantiledim artık.
Al işte ya. Ya.
Yapabilirim ha, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar tavukçu açacağım dedim. Ben dün çok güzel bir şekilde çalıştım. Gittim bakın bu kaktüsü de buldum. Tavukları topladım. Evimin üst katına getirdim. Ee, şimdi hat, Oğuzcum gel kankam. Bir tek sana burada güveniyorum. Diğerlerine güvenmiyorum.
Oo, o zaman sadece
Sen
Dolandırıcıyı
O zaman tek
Oğuz'dan oy alırsın.
niye
arkadaşlar
Oğuz
Sadece Oğuz'dan oy alırsın o zaman.
özelse yani.
Tamam tamam aynen aynen.
alırım. Sadece Oğuz'dan oy alırım. Oğuz benim en yakın.
Tamam bir oyla da kazanırsın aynen.
Ya Oğuz'un oyu onluk mu?
Dolandırıcı dedi ona, dolandırıcı.
Bu ne saçma bir politika be.
Ya siz arkadaşlar yukarıya getirdim bu tavukları. Şimdi size ücretsiz vereceğim tavuklar için kurban ediyorum. Oğuzcum senin gözüne de bismillah buradan böyle bir tane.
Ya katil K.
Ay.
Bunları böyle bir keselim arkadaşlar. Yapacak bir şey, iki tane bırakayım da çiftleşmeye devam edin siz.
Ben ben bundan sonra tavuk yememe kararı aldım.
Ben de.
Öyle mi? Öyle
Evet.
Hepimiz greve girdik Burak'a.
e, be...
Havuç yerim daha iyi, gözlere daha iyi geliyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Adamsın sen adam bak.
Ee, arkadaşlar bakın şimdi.
Gözlere daha iyi.
<laughs> Ee, Hilal video,
<laughs>
Ha.
videonun dışında sana ben şey vermiştim. Neydi onun adı? Ee, beton vermiştim.
Rüşvet, rüşvet vermiştir bu rüşvet.
Bir de marul. Bir de ne artık neyi mi çalmaya bekliyorsun?
Ne vermiştin?
Al çalmadan vereyim ben sana. Ne istiyorsun? Kapıda bekliyorum bir şeyleri dolandırmak için. Hilal üç tane beton ve şey vermiştim sana. Neydi onun adı? Bir tane marul verecektim bana. Onları getirir misin? Hadi canım abi.
Getiriyorum.
Hadi arkadaşlar bakın getir.
Ne için lazım bunlar?
Ee, bunlar çok hayırlı bir iş için lazım. Sen getir onları.
Tavukla ilgili mi bu iş peki?
Hayır, tavukla hiçbir alakası yok bu işin.
Ha tamam.
Ee, getir bakayım canım arkadaşım.
Arkadaşlar halkımıza bakın şu an videoyu ilk gösterim izleyenler.
Getiriyorum bir dakika.
Tavuğu alıyoruz. Bakın bunda bile cimriliğe gittik. Tavuğu koyuyoruz. Bıçak yanına iki tane but veriyor. Bunu da koyuyorum, but veriyor.
<laughs>
Bundan sonra conconcraft halkı yeni yemekler yiyecek. Haftaya tavuk döner standı getirteceğim buraya. Nerede Hilal? Şeylerim.
Ben sana oy veririm, bekle, getirmiyorum artık.
Cacat burada çok büyük bir olay var.
Git.
Buğra'nın evinde şu an arkadaşlar inanılmaz büyük bir şey tespit ettim.
Ne etti?
İnanamıyorum, kanım dondu.
Ne tespit etti?
Buğra
Cinayet mi?
Ne?
bir katildir, bakın.
Ne?
Evet.
Ya Melis'in kafa ya. Ya.
Gördünüz mü?
Hayda.
Burada bir plan var.
Oy.
Bu Melis'in kafasını kesecek bu.
Hayır hayır.
Ne biçim insan bu?
Hayır öyle bir şey yapmayacağım. Bir daha Hilal.
Yazıklar olsun sana.
Hilal malzemeleri getir.
Yazıklar olsun.
Gençler butlarımız ısındı görmüş olduğunuz gibi bu zamana kadar like atmayan varsa ayıp eder.
Terbiyesiz.
Cidden elli bin like'ı bekliyoruz. Teşekkür ederim canım arkadaşım.
Ben konuşmuyorum seninle.
Herkes aynı anda like atsın şu an. İlk gösterimdekiler herkes aynı anda like basıyor.
Atsın. Atsın değil mi?
Like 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 like.
La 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 la.
Cacatçı.
La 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 la.
Bir şey. Arkadaşlar ha domates stoğum kalmadı diyecektim de ben de domates stoğu kalmayabilir mi? Sizce öyle bir ihtimal var mı? Vallahi bunu bir söylesenize. Herkes de bir tane. Herkes bir tane.
<laughs> Ben az önce isteyecektim onu seninle de işte istemedim.
Arkadaş. Bir şey diyeceğim.
Ne kadar olmuş.
Kaç kişi şu anda Hilal tavuk eti yemez tahminimce diye düşünüyorum. Ona ya...
Tahminince mi? Neden? Ay, hani ben sahtekardım, ne oldu? Ya, yiyordum hani.
Ya ha, video dışında yiyorsun. Video içinde yemiyorsun.
Ya hadi lan orada, hadi ya. At at at, yalanlar yalanlar.
Y... Yalanlar atmıyorum. Arkadaşlar standımı hazırladım. Hemen bir şey gider misiniz rica etsem? Ee, Jack Emat neydi lan senin yaptığın şeyin adı? Ee, pazara.
Pazar yeri.
Adalet Sarayı.
Pazara.
Pazar.
Pazara gider misiniz?
Oha!
Sevgili halkım sizin için gittim. İtalya'dan ne getirdim? Bakın gösteriyorum. Hazır mısınız? Sizin için tavuk döner standı getirdim.
Hayda.
Bir dakika.
Görmüş olduğunuz gibi sizin için...
Kardeşim bu dondurma standına benziyor.
Kardeşim hayır bak burada her çeşit sana tavuk yapabiliyoruz demen anlamına geliyor. Ketçaplı, mayonezli, hardallı, havuçlu,
Wasabi.
Yuu,
wasabili. Ha, bir, bir şey diyeceğim, şuradaki
Wasabi.
yuu,
ayrıntıyı
Wasabi o.
yuu.
ayrıntıyı görüyor musunuz? Dük Ki, ne
Niye yutuyorsunuz ya? <laughs>
Yuu.
yapıyorsun lan? Yuh beni şu domates.
<laughs>
Tavuk eti.
Oğlum.
Yuu.
Ay.
Dur lan be, bedava gold blok koydu buraya rahatsız Melis bir dakika.
Yuu. Aa bir dakika bir dakika.
Hayır.
Aldı, aldı, kim aldı lan ben?
Buğra.
Alabilir mi lan?
Geri aldım.
Kaçtı.
Çekil çekil, bana da bana da.
Hayır.
Bir, efendim Emat.
Ben koymuştum da geri aldım.
Senin buraya kira ödemen gerekiyor.
Aldım, aldım, aldım. Sus kes sesini. Ben senin gibi fakir değilim.
Ha, bedelini ödeyeceksin.
Arkadaşlar o kadar tavuk standı yaptım. Bu kız ne yapıyor ya?
Zıkkım yiyin inşallah. Zıkkım yiyin inşallah.
Sen nasıl bir insansın? Arkadaşlar açılışa özel şurada görmüş olduğunuz butlardan hepinize hediye edeceğim. Gelin bakayım.
Oo but götürelim, but but ver butu da kemirek.
Melis. Melis gel. Şşt, bu görmüyor ki bunun gözler yine görmüyor ki.
Oğlum bir dakika bulamadım. <laughs>
Melis gel gel buraya gel.
Sırayla değil mi ya?
üç yüz altmış derece tarıyor.
Biz geldik önce, biz geldik ya.
A, a, Melis bak bakalım tadına.
Oh.
Bir yesin bir baksın. Ye bakayım Melis'ciğim. Ye bakalım böyle mis gibi. Aç değil misin?
Bir dakika aç değilmişim. <laughs>
Arkadaşlar bir...
Ben açım ya, ben açım, bana verin ya.
Al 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 kanka al Burak al. Burak al. Arkadaşlar ilk Burak oyunda tadımı yapıyor. Çık bakalım Melis oradan bana doğru yap da görelim.
Evet bakıyorum, sana doğru tadıyorum.
Oo nasıl bir şey?
Oh!
<laughs>
Oh!
Oğlum bu ne?
Ne oldu? Ne oluyor?
Oğlum çok korkunç.
Bir şey ye bakayım.
Aa çok korkunç. Bir dakika.
Ye, ne oluyor?
Oğlum tavuk ne oluyor?
Oğlum ne oluyor lan?
Herkes tavuk oluyor.
Oha!
Bir şey ne oluyor lan?
Oha.
C- ye bakayım.
Oha!
Al Emat, ye bak.
At.
Oğlum çok korkunç
Oğuz neredesin?
Sen bu tavukların
lan.
Buradayım buradayım buradayım.
içine ne kattın
buradayım.
Bir şey katmadım
Buğra?
Hilal sen mi
ye.
Benim lanetim bu.
kattın bunu, ne yaptın?
Oğlum ne oluyor?
Lanetim bu.
Oğlum ne oluyor lan?
Lan bu ne?
<laughs> Maskeler.
Kafası güzelmiş.
Zehirlendik.
Ne oluyor? Oğlum ne
Arkadaşlar
Zıkkım.
zehirlenmesi?
korkunç bir tavuk bu.
Dualarım kabul oldu. Masum insanların duaları kabul
Oo.
Arkadaşlar
Maske.
oluyormuş arkadaşlar.
Buğra insanları zehirliyor.
Ne zehirlemesi?
Gıda terörü var burada.
Oğlum ne ze...
Zehirlendik.
Oğlum ben de iyiyim. Yok zehirlenme mehirlenme bir şey. Ken... Ne oluyor la?
Ulan hem yiyorsun hem her yerden tavuk çıkıyor.
<laughs> Oğlum her yerde tavuk. Ne oluyor? Oha başım dönüyor. Oğlum bu kadar mı kaliteli yapmışım ben formülü?
Bu adam bize tavuğu da bozuk sattı.
Yok.
Evet evet.
Yuu!
Yok oğlum.
Yuu!
Yuu!
Yok.
Halkı zehirlemeye çalışıyor.
Ben
Şu çabalara bak.
Dolandırıcı her şey.
Şu çabalara bak.
Ha.
Utan kendinden biraz. Utan be.
Yuu.
Yok oğlum ben de
Oğuz'un
Yüzsüz herif.
yedim.
Arena programına
kafası gitti. Baksana şu çocuğun
Bir şey değil.
katıl da seni tespit etsin
haline.
Oğlum.
Uğur Dündar. Ne biçim insansın lan sen?
Ha, hayır hayır.
Boğuz geldiğinde kafası vardı.
Va
Şimdi yok, şu haline bak.
o ben kasıt oğlum kasıtlı yapar mıyım oy toplayacağım zaman?
Ya bırak Allah aşkına ya.
Uğur Dündar!
Ya, ya oğlum saçma.
Uğur Dündar ya.
<laughs> Yuu.
Arkadaşlar her şeyimiz tertemiz, el değmeden yapılıyor.
Yuu!
Evet, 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 evet.
Arena
Her şeyimiz ter...
Gel
Tutuklansın
programı
yürü, yürü.
artık.
Hayır arkadaşlar
Her in...
gıda
standım
Burak'a
terörü bu.
ya standıma bakın.
konuşma hakkında var. E, susma hakkında kullanabilirsin.
Aa, baykuşlar saldırıyor bize şu an.
Şu andan itibaren tutuklusun. İnsanlara, bütün Georgia halkını zehirlemekten. Buraya gelip
Ne zehir?
Zehirlendim şu anda.
Burak'a hapis.
yasak dükkan gibi stand açmandan dolayı karakola gidiyorsun.
Burak'a.
Yürü.
Arkadaşlar ben de yedim.
Evet evet, Afrika'daki bir tavuğun içinden gelmiş bu virüsler.
Yürü. Daha önce de bu, Burak'ı üç kere, üç kere Burak'ı öldürdüğün için
Yardımcı olun bize.
O da o beni dört kere öldürdü.
Burak'la ikinizi birlikte
Susma hakkını kullan düdük.
Hadi lan oradan.
ikiniz ikiniz
Susma hakkını kullan.
İyi ki o öldürdü beni.
birlikte hapis cezasına mahkumsunuz şu andan itibaren.
Ya ben ne yaptım ya?
Sorgulanacaksınız. Yürüyün. Yürü. Sen de yürü, sen de yürü.
Hayda.
Evet, evet buyurun.
Uğur Dündar neredesin? Uğur Dündar.
Yürü hadi, yürü yürü sen de. Silahınızı indirin, silahını indir, setini çıkar Burak. Çıkar sen de.
Setimi niye çıkarayım? Soyunayım mı? Bu nasıl bir şey?
Ben ben
Ne bu terbiyesizlik bu?
Hayır hayır, silah tutma. Gir içeri, gir Burak'a, gir Burak'a.
ben bu arkadaşlar bakın kanıt burada duruyor. Bak dün beni burada öldürdü bu adam.
Cacat sen şu tarafa, sorgu odasına Cacat yürü.
Bakın ka kanıtlar burada. Kanıtlar burada.
Oğuz sorgu odasına.
Bakın arkadaşlar öldürüldüğüm sandıklar.
Oğuz sorgu odasına.
Sen beni burada öldürdün çocuk.
Arkadaşlar şu an bana vurdu, gördünüz mü?
Yaz.
Burak sen şimdi dur, onun suçları çok birikti. Dosyası e, karakola sığmıyor artık. Onunkini bir halledelim ilk önce de. Burak, Burak evet, açıklama bekliyoruz sizden zehirlenmeyle ilgili.
Ne? Zehirlenmeyi ben kasıtlı yapmadım. Oğuz gördü, gözünün önünde tavukları öldürdüm, ısıttım. Oğuz şahit değil misin? Başka bir şey yaptın mı Oğuz? Ha? Söyle konuş. Ko yapmadım değil mi?
Hayır, hayır. Ben evet.
Çocuk kafası hala düzelmedi ama.
<laughs> Evet ben ben hala zehrin etkisindeyim ama e, Buğra tavuklara hiçbir şey yapmadı.
Ha ya ben bir şey diyeceğim. Ben yapmadım. Ben az önce gelirken marul yedim. Marul yiyince böyle oldum.
Ben...
Bir saniye bir kapıyı açan Melis gel be veya biriniz gelse.
Marulla ne ilgisi var ya?
Kaçmaya çalışıyor olabilir Hilal Hanım, müdahale edin.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika. Mi, Mi, Melis şunlardan onlara verir misin?
Ben ediyorum.
Onlara verir misin? Onlara verir misin şu şeyleri?
Bana
Delilleri göz ardı
İç,
ver, ver bana.
etmeye çalışıyorlar.
içeride abi içeride yiyin biz de görelim. Gelin abi. Bakın tavuğumda bir suç yok. Marulları hepiniz gördünüz. Hilal vermedi mi bana? Burak yiyin abi marulları.
<gasps>
Kardeşim ben marul yemedim. Tavuğu yiyince oldu bana. Ne olacak şimdi?
Tavuk, marullu tavuk verdik. Bir yiyin abi. Hepiniz yiyebilir mi rica etsem? Yiyin abi.
Ya yalan söylüyor.
Bana verebilir misiniz arkadaşlar bir tane?
Yalan bu, yalan ya.
Ba yiyin. Bak Aa,
Aa!
Yine yine oldu, yine oldu.
tavuklar basıyor. İşte marullar, marul, zehirli marul.
Hayır, tavukla ilgili, tavukla ilgili. Hayır, tavuğu ye, tavuğu ye.
Zehirli marul verdi.
Güvendiğimiz insan Concon'un
Zehirli.
Hayır, onunla ilgili değil.
polisi bize neler yaptı?
Hilal bunu da mı yapacaktın bize Hilal?
Hayır, ben yapmadım
Hem de tavukları kullanarak.
Cacat'ın ağzı açık kaldı bu işe.
arkadaşlar, ben yapmadım. İftira şu an. O verdi bana.
Cacat ne diyorsun? Cacat.
Arkadaşlar, arkadaşlar görüyorsunuz ki aranızda pisliğe bulaşmamış bir isim varsa o da benim.
Yo.
Ya sen aradan kendini pay çıkarmasana bir çekil şuradan.
Bir şey diyeceğim. Pisliğin ta kendisi sensin.
E olmadı bir şey, olmadı.
Köylüleri şey yapar.
Melis olmadı.
Çıkar göster.
Gidelim Cacat nerede yeri?
Bana ver, marulu ver, marulu ver.
Te ya al.
Dönerek alıyor.
Deneyeceğim bir daha ben.
Gel şuraya, gel şuraya.
<laughs>
Aç şu kapıyı. Al.
Deniyorum.
Al şuradan bir ye de bir sus ya.
Al deniyorum, bak deniyorum.
Ye bakayım, ye ye. Ne oluyor?
Hayır ya, bu ne?
No. Arkadaşlar hepiniz gördünüz. Ben masumum. Chat de gördü şu anda. Hilal'in verdiği marullar hepimizi zehirledi. Tavuklarıma geldi, laf etti. Bu insanın burada durmaya, polis olmaya hakkı yok. Benim gibi temiz bir insanın conconcraft'ta muhtar olmasına hakkı var.
Hayır ya.
Halkımız görüyor. Bu videonun burada sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum.
İftira. Ne?
Ben ben buraya hak etmiyorum.
Komplolar var.
Ben buraya hak etmiyorum diyorum.
Komplolar var.
Kes, kes lan. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Açıklamalarım olacak.
Hoşçakalın ve bay bay.